Bakugan, savaş! Skyress, kalk!
Anime Divan'dan herkese selamlar. Bugün Bakugan'daki Skyress'ten bahsediyorum. Bu videoda sırasıyla Skyress'in hikayesinden, yeteneklerinden ve az bilinenlerinden bahsediyor olacağım. Arkadaşlar, videolara altyazılar ekliyorum. Anlamadığınız yerler olursa altyazılardan bakabilirsiniz. Skyress ilk olarak Bakugan Battle Brawlers'ın on birinci bölümünde gözükmüştü. Ventus Skyress, Shun'un annesi tarafından Shun'a verilen bir Bakugan'dır. Marucho ve Runo Shun'u takıma davet ettiği zaman ilk kez savaştığını görmüştük. Shun, Skyress ile hem Marucho'yu hem de Runo'yu yenmeyi başarıyor. on üçüncü bölümde Masquerade Shun'u kendi tarafına çekmek ister. Shun sonradan Den'in tarafına geri döner. Masquerade'i beraber yendikten sonra Shun ve Den geriye kalan son Bakuganlarıyla maça devam ederler. İkisinin de bir Bakuganı ve bir yetenek kartı kalmıştı. Den'de Drago, Shun'da ise Skyress var. Shun, Skyress ile Den ve Drago'yu yener. Tabi şunu da hatırlatmakta fayda var. Burada Drago'da kalan yetenek kartı savunma kartıydı. Skyress'te olan kart ise gücünü iki katına çıkardığı karttı. Yani Skyress'ın kazanması normal. on beşinci bölümde Shun ve Julie'nin Billy ve Komba'ya karşı oynadığı maçta savaştı. İlk kez Harpus ile karşılaşıyor. yirminci bölümde Shun, Den ile kavga eder ve takımdan ayrılma kararı alır. Skyress Shun ile konuşur. Komba tam da araya girer ve Shun'a meydan okur. Shun da maç teklifini kabul eder. Her bu bölümü izlediğimde Shun'un ne kadar yetenekli olduğunu hatırlıyorum. Komba'yı Skyress ile üç sıfır yenmeyi başarıyor. yirmi sekizinci bölümde Den ve Drago kader boyutuna düşünce Shun ve arkadaşları da onu kurtarabilmek için kader boyutuna giriyorlar. otuz birinci bölümde Shun sınavı ne olur? Shun sınavında annesinin çocuk haliyle savaşır. Skyress ile Oberus'a yenilmek üzereyken Skyress evrimleşir ve Storm Skyress'a dönüşür. Oberus'u yenerler ve Oberus onlara şans diler. otuz yedinci bölümde Den ve Shun'un yaptığı maçta Storm Skyress Delta Dragonoid ile savaşır. Drago Skyress'ı yenerek üstün Dragonoid'e dönüşüyor. kırk birinci bölümde Naga'nın Heiridi ve Taigen adındaki iki hizmetçisini Skyress ve Preyas yeniyor. kırk dokuzuncu bölümde Skyress, Harpus ve Tentaclear'ın yardımıyla Yok eder. ellinci bölümde Skyress Naga'ya hasar vermeye çalışır. Tabi Naga fazla dayanıklı olduğu için bir işe yaramaz. Saldırısı işe yaramadıktan sonra Shun'a Naga çok güçlü der. elli ikinci bölümde yani ilk sezon finalinde Skyress Shun ile vedalaşır ve Vestoria'ya geri döner. Yeni Vestoria sezonunda Vexoslar tarafından esir alınır. Prens Hydron'un odası da heykel olur. Yeni Vestoria'nın yirmi altıncı bölümde Shun ile dünyaya geri dönmek yerine Vestoria'da kalacağını söyler. otuzuncu bölümde Shun, Link'e karşı maç yaparken Skyress da Shun'un Bakugan olarak savaştı. Bu savaşı kazanıyorlar. Bölüm sonunda Shun ile Skyress vedalaşır. McDavius Surge'un kırk dördüncü bölümde McDavius Destroyer'in öldürdüğü Bakuganlardan birisi de Skyress'tı. Tabi Drago ve arkadaşları geçmişe dönüp McDavius Destroyer'ı yendiği için Skyress ve diğerleri hiç ölmemiş oldu. Skyress'ın hikayesinden bahsettik. Şimdi yeteneklerinden bahsedelim. Ateş fırtınası Skyress'e iki yüz güç sayısı ekler. Yeşil asalet rüzgarı Skyress'ın gücünü iki katına çıkarır. Storm Skyress'ın yetenekleri ise şunlardır. Kasırga yıldırım fırtınası. Rakibin yeteneğini iptal eder ve rakipten Storm Skyress'e iki yüz güç sayısı transfer eder. Yıldırım pençesi rakipten Storm Skyress'e iki yüz güç sayısı transfer eder. Yeşil dalga Storm Skyress ve diğer Ventus Bakuganlarına iki yüz güç seviyesi ekler. İmha meteor fırtınası Storm Skyress'e iki yüz güç seviyesi ekler. İmha delta fırtınası Storm Skyress'e yüz güç seviyesi ekler. Yıldırım iğnesi rakibin yetenek kullanmasını engeller. Şimşek pençesi Skyress'ın gücünü iki yüz arttırıp rakip Bakugan gücünü iki yüz azaltır. Unuttuğum bir yetenek varsa sizler yorumlara eklersiniz. Skyress hakkında az bilinenler. bir. Storm Skyress'ın yeşil yeleği olmasına rağmen top formda yeşil yerine kırmızı bir yeleğe sahiptir. iki. Storm Skyress, Shun tarafından kullanılan ve insansı bir görünüme sahip olmayan tek Bakugan'dır. üç. Yakalanan ilk sezon efsanevi altı Bakugan'dan başlangıç güç seviyesi beş yüz veya üzerine çıkmamış tek Bakugan Skyress'tır. dört. Skyress, Drago'yu savaşta yenen ilk Bakugan ve Drago'yu yenen tek kadın Bakugan'dır. beş. Animedeki sadece dokuz kadın Bakugan'dan biridir. Bunlar Skyress, Harpus, Tigrera, aslında Japonca dublajlı erkek, bunu saymasam da olurdu. sekiz diyelim o zaman. dört. Wyvern, beş. Cyranoid, altı. Elfin, yedi. Lars Lion ve sekiz de Oberus. Şimdi hatırladım, üçüncü sezondaki Mason Brown'un Bakugan'ı Japonca dublajlı kız. Yani Tigrera'yı saymayıp Mason'ın Bakugan'ı sayarsam yine dokuz tane oluyormuş. altı. Hollanda versiyonunda Skyress erkektir. yedi. Bakugan'ın Japoncası da yani Orijinalinde Skyress'ın adı Anka kuşu anlamına gelen Phoenix'tir. Bir videonun daha sonuna geldik. Video hoşunuza gittiyse bir beğeni bırakabilir ve yeni Bakugan videolarına haberdar olmak için kanala abone olup bildirimleri de açabilirsiniz. Video hakkındaki fikirlerinizi yorumlar kısmına belirtmeyi unutmayın. Önerilen videolar Preyas hakkında her şey videosunu ve Hydranoid hakkında her şey videolarını bırakıyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.